Şimdi pencereye, pencerelere bakalım, tamir edelim. Şurada bakın, burada şu denizlik sağ tarafta yok. Bunu mirrorlayacağız. M I Enter. Orta noktayı, evet burası. F sekiz açarsak düzgün gider. Şimdi X Extended'dan Enter, iki defa Enter'a basacaktık. Buraya uzattık. Buraya uzattık. Burayı. Burayı. Hı. Diğer pencereye koşalım. Evet, buranın da Extended'a ihtiyacı varmış. Şurada işaretler de yapabiliriz. İlla ki üzerinden işaretleme gerek yok. Uzaktan işaretleyip seçme yöntemiyle tabi bu duruma yaklaşmamız lazım. Şuna bakalım, bunun hiç şeyi yok. Şuna bir kopyalayalım. Bir tane çalalım şuradan. Mesela şunu C O Enter. Nereden tutalım? Bir referans noktası lazım. Duvarın şu köşeden tutalım. Ve yine aynı duvarın köşesine bırakalım. Çizginin üzerinden tutma önemli değil. Herhangi bir yerden e, bir referans noktasından tutmak önemlidir. Evet. Bunu biraz daha M Enter desem, bakın yaklaştık mıydı? Yaklaştığımızda farkı görebiliyoruz. Burada da şimdi sıkıntı yok. Yine aynısını şuna yapalım. C O Enter. Bu da sıvı olarak geçmiş. Aslında sıvı değildi ama sıvı olarak işaretlenmiş. Bunları sonradan değiştireceğiz tabii ki. Şu pencere biraz içe doğru kaymış ama önemli değil. Şurayı tutup sündürebilirim aslında. F sekizde yapsak daha iyi olur. S C'si bastım. T. Evet. Tamam. Gelelim, bu tarafında da yokmuş. O zaman şunu kopyalayalım biz de. C O Enter deyip bunun da Extended'a ihtiyacı varmış gerçi. Şuraya tıklayalım. Önce Extended. Önce şey yapalım. Trim yapalım. Şurayı ayıralım. Sonra Extended yapalım ki yapalım ki Extended ee, öbür sırada aynı komutu devam ettirelim. Şurada duvara gelmesi lazım. Önce Extended yine öbür tarafa götüremeyeceğim şey komutu. Sonra şuraya tıklayıp şuraya ya da bunu S yöntemiyle S ile yapalım, stretch ile. Tabii şunları seçimi kaldırıp şuradan tutup şuraya bırakalım. Yine S, şuna da seçimi Shift ile seçimi kaldırıyoruz. Şuradan tutup buraya bırakıyoruz. Şunu ister trimleyin, isterseniz şöyle çekin.
Şunu da silelim isterseniz iyi olur. Şuraya bakalım. Extended. Bir enter daha. Şunu, şunu uzatabilirsiniz. Şunu uzatabiliriz. Şunu, şunu, şunu. E S C'de çıkalım. Buraya bakalım. Şunu işaretledikten sonra mavi nokta bir sol tıkla bırak. Tuttu gördüğünüz gibi. Gideceğimiz nokta getir. Tekrar tıkla bırak. Yerine otursun. Şimdilik böyle. Başka penceremiz var mı? Yok. Şurası dükkan kısımları. Pencereleri bu şekilde halletmiş olduk. Biraz sonra kapıların şu kenarlarını ve unuttuğumuz yerleri ve şuranın şeyini, layer'ını değiştirelim. Arkadaşlar şunu da yapabiliriz aslında layer değiştirmek için. Diğer layer'ların hepsini kapatıp lay off'tan sadece bunlar kaldığında bunları layer'e değiş çevirebiliriz aslında. Şöyle lay off, şunu kapatalım. Şunu kapatalım. Kırmızıları kapatalım. Şunları kapatalım. Kapıları kapatalım. Pencereleri, şunları evet diyoruz. Ne kaldı? Şunu kapatalım. Gördüğünüz gibi sıva kaldı burada. Bunlar hepsi sıva. Tamam diyoruz. Şimdi normal şu küçük sıvadan bir tane bir tane çizgi çizelim. L herhangi bir çizgi önemli değil. Ama almıyor. Niye acaba? Ondan mı kaybediyor? O da kapandıysa o da kaybediyordur. Şunları buna çevireceğiz. Tıkladım. Küçük sıvaya gelip tıkladığımda evet, onu kaybediyor. Demek ki şimdi neden çizemedik? Az önce L enter diyoruz. Küçük e, şurada ekranda gözüken sıvadan çizgi çiziyoruz ama onu kapattığımız için kayboluyor. Şimdi bakın bunları işaretleyip bu layer'ları e, normal kalın sıva, biliyorsunuz büyük sıva, harfle yazılmış sıva, bunu küçük sıvaya çevireceğiz.